Bugün en sevdiğim arkadaşlarım gelecek. Şimdi kamerayı onlara çeviriyorum. Evet, bizim çalışkan kızlarım benim evimde yemek yapıyorlar. Pelincim, ne yapıyorsun?
Salata yapıyorum.
Wow, bakalım salatasına. Diğer arkadaşım Melis. Melis'cim, sen ne yapıyorsun?
Salata soyuyorum.
Vay, bakalım hemen salatasına. Gizem, sen?
Selam. <laughs> Patatesler için sos hazırlıyorum.
Evet arkadaşlar. Evime gelen misafirleri böyle çalıştırıyorum.
Hadi şimdi yemek yapalım. Mis gibi kızarmış patatesler çıtır çıtır tabaklara. Kremalı mantar en sevdiğim çorba. Hadi şimdi sofraya. O kadar acıkmıştık ki hızlı hızlı sofrayı kurarken hiç fark etmedik kameranın dik bir şekilde çekildiğini. Şimdiden kusura bakmayın, bir sonraki videolarda daha dikkat edeceğim. Hadi şimdi yemek yiyelim.
3, 2, 1.
Yeni bir karar değiştirdik. Yemeklerimizi güzelce yedik ve arkadaşlarımla birlikte AVM'ye gidiyoruz. Evet, hazırlanıyorlar.
AVM'ye geldik. Şu anda Karaca'dayız. Size etrafı göstereyim. Benim en beğendiğim takım bu. Sadece yemek takımı ve kahvaltı takımı dahil 9000 TL. Ve en beğendiğim tencere takımı. Bununla birlikte ne kadarmış bakalım. 15.000 TL. Çeyiz dizecek arkadaşlara da örnek olmuş olur. Şöyle yaklaştırayım. Bu takımda şurada gördüğünüz şekilde 8000 TL. Melis'cim, nelere bakıyorsun?
Her şey çok pahalı. Hiçbir şeye bakmıyorum o yüzden.
Şu an için gözüne kestirdikleri arkadaşımın.
Takımı şu yukarı doğru.
Hı. Bugünkü gördüğünüz 3 arkadaşım da bu yaz evleniyor. Çeyiz bakmaya geldik.
Bunu beğendim şey olarak. Tekli veriyorlarmış. Onun yerine şunu söylemişim. Hani normal falan herhalde bunlarda. Şimdi yeni şeyler çıkmış. Arkada bir tane parfüm oluyor.
Tabii ki de çeyiz hazırlıklarına devam ediyoruz. English Home'dayız.
Bu iyi mi? Sonra da mesela düğünü evlenen kişinin düğünü ne zaman olacak? Üçünüz de evleniyorsunuz. Üçünüze de lazım o zaman çeyiz. Ben aldım, onlar aldı.
Bernardo'dayız ve fiyatlar çok uygun.
Kararma pasta neden çok çiziliyorlar? Ama bunlar şimdi ben burada 6 yıldır buradayım ablacığım. 6 yıl öncesi demoya koyduğumuz ürünler onlar. Biz onu cifle de siliyoruz. Her şeyle siliyoruz. Sen misafirini aldığın takımı daha özen göstererek yapacaksın. Biz onlara o kadar özen göstermiyoruz ki. Çıkaramıyorsun yani. Ama bak bunu tercih ederim sana. Çok güzel bir takımdır. Penceresi de olsun dersen şunu da yapabilirsin.
Arkadaşlarım, düğüncüler baygınlık geçiriyor biri. <laughs>
Aynen, baygınlık geçireceğiz.
Şöyle çatal bıçak örnekleri. Bernardo'da tamamen istediğiniz tüm ürünleri birleştirerek çeyiz paketini oluşturabiliyorsunuz. Sadece çeyiz paketi de bakmıyoruz, takılara da bakıyoruz. Evet. Pelin'in favorilerinden.
Evet. Takı severiz.
Kameramı tekrardan açıyorum. Eve geldik. Daha sonrasında güzelce kahvemizi içtik, çayımızı içtik, sohbetimizi yaptık. Ve gördüğünüz gibi çok yorgun duruyorum. Şimdi güzel bir meyve yiyeceğiz. Meyvemizi yiyelim. Şöyle. Daha sonrasında da yataklarımızı kurar, yatarız.
Günaydın. Herkes uyurken kalkıp kahvaltıyı hazırladım. Hadi yiyelim. Kahvaltımızı yaptıktan sonra sohbet ettik ve göleti merak ettikleri için arkadaşlarım gölete gidiyoruz. Gölete geldik ve burası çok soğuk. Sanki güneş varmış ve sıcakmış gibi görünse de hemen bir yer bulduk. Sıcacık çayımızı içelim, resimlerimizi çekilelim ve gidelim artık, çok soğuk. Manzaraya da şöyle bakabilirsiniz. Burası gerçekten manzara olarak çok güzel.
Arkadaşlarım.
Selam arkadaşlar. Merhaba.
Bu kadar mutlu göründüklerine bakmayın, çok üşüdüler. Onlar üşüyüp fotoğraf çekilirken biz bu manzaranın tadını çıkartalım. Hadi bakalım. Çaylar içildi, güzel fotoğraflar çekildi ve arkadaşlarım Melis ve Pelin Tekirdağ'a geri dönüyorlar. Kamerayı kapatıyorum. Günaydın. Bugün pazar günü. Gizem'le birlikte güzel bir kahvaltı yapalım. Daha sonrasında da sarma saracağız. Hadi şimdi kahvaltıya.
Sarma içimizin baharatlarını ekledik. Pul biber, karabiber, kimyon, nane. İsteğinize göre istediğiniz farklı baharat çeşitleri de varsa ekleyebilirsiniz. Sarmamız hazırlanıyor.
<laughs> Kanka öyle işte karta tutuyor, ne yapacaksın?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Ne yapacağım? Allah'ın izniyle gidelim.
Of of, YouTuber olmak böyle bir şey işte. Ne yaparsın?
Evet. Şimdi like'ları toplarken.
Tersten yaptık bunu da. Tamam. Bana yaprak versene. Buraları kapatacağım zaten seslerin kanka. Böyle hızlandırılmışa çekeceğim.
Tamam. İçim yandı.
Öğrendim. Oh, ne güzel kapatayım. Ay. Kar da yağıyor.
Liftoff will start in T-minus 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have ignition.
Sarmaları sardık. Hazır. Şöyle göstereyim. Şimdi bunları buzdolabına atacağım. Arkadaşım gidiyor çünkü. Birlikte yeriz diye düşünmüştüm ama işi çıktı. Tekirdağ dönmesi gerekiyor. Zaten diğer kızlar da gitmişti. Şimdi bunları buzdolabına kaldıracağım. Başka bir gün pişiririm. Hava çok soğuk. Gizem'i geçirmeye çıktım şimdi. Çorlu fena. Gizem, gidiyor musun? <laughs> O kadar soğuk ki insanlar konuşmak istemiyor.
Arkadaşlarımla güzel bir hafta sonu geçirdim. Şimdi eve geldim ve kahvemi içiyorum. Daha sonrasında vlogumu artık kapatacağım. Benim de iki gün vlogunu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.